Herkese merhabalar arkadaşlar. Çemberde çevre uzunluğu bulma için sorumuza devam ediyoruz. Ee, bu soruya da bakacak olursak yine bize e, şekiller vermişler. Bu şekillerin çevre uzunluğunu bulmamızı istemişler özel olarak. Ee, ilk olarak bir soruyu okuyalım. Aşağıda sanayide kullanılan elektronik çırpıcı makinesinin başla yani start ve durdur yani stop düğmelerine ait görselleri verilmiştir. Start düğmesini çevreleyen pulun çevre uzunluğu, start düğmesini yani şurayı pulun, pulu diyor. Pul dediği için tamamını alıyoruz. Bunun çevre uzunluğu yirmi bir santim. Durdur yani stop düğmesinin çevre pulun uzunluğu ise yirmi yedi santim. Yani şu tamamı yirmi yedi santimmiş. Buna göre mavi renkli stop düğmesinin yarıçapı yeşil renkli start, start, start düğmesinin yarıçapının kaç katıdır demiş. Şimdi ilk olarak ben bunu şu şekilde şekillere döktüm. Şurası start olarak, şurayı da stop olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bizim bulmamız gereken e, yarıçap uzunlukları şurası ve şurası. Biz bunları bulduğumuz zaman sorunun cevabına ulaşmış olacağız. O yarıçapların birbirleri oranını sormuş bize. Kaç katı olduğunu sormuş. Şimdi ilk olarak bizim şurayı üç santim vermişti. Bize çevresinin uzunluğunda yirmi bir santim vermişti. O zaman ben şu şekilde gösterecek olursam yirmi bir. Neydi yirmi bir? Bunun çevresinin uzunluğu. Yani iki pi r eşittir yirmi birmiş. iki çarpı bize pi'yi üç alın demiş. iki çarpı pi yani üç çarpı r eşittir yirmi birmiş. Ben buradan bunun şuranın tamamının uzunluğunu bulurum. Tamamının uzunluğunu da şu şekilde. Buradan R'yi yalnız bırakırım. R yirmi bir bölü altı olur. Yani üç buçuk santim olur. Buranın tamamı üç buçuksa üç buçuk eksi üç santimden şu küçük yarıçap yani şurası sıfır virgül beş santim olur. Yani start düğmesinin yarıçapı yani şuranın yarıçapı sıfır virgül beş santimmiş arkadaşlar. Diğer çemberimize gelecek olursak yani stop düğmesine gelecek olursak arkadaşlar yine aynı şekilde şurasını bize iki santim vermiş. Bize burası lazım. Bunun çevresinin tamamını da yirmi yedi vermiş. Ben yine formülümü uygularsam iki pi r yirmi yediye eşitlersem iki çarpı üç çarpı r yirmi yedi yapar. Buradan r'yi yalnız bırakırsam r'miz yirmi yedi bölü altı yani dört buçuk santim olur. Biz nereyi bulduk? Şuranın tamamını bulduk arkadaşlar. Buranın tamamı dört buçuk santimse bizim stopun yarıçapı ne kadar olur?
dört buçuk eksi iki santimden iki buçuk santim olur. Yani start tuşunun yarıçapı sıfır virgül beş santim, stop tuşunun yarıçapı iki virgül beş santim. Bize soruda neyi soruyordu? Yeşil renkli start düğmesinin yarıçapının kaç katı stop düğmesi? Yani stop düğmesinin yarıçapı yeşil renkli start düğmesinin kaç katıdır? Bu bunun kaç katı arkadaşlar? Biz bunu buna bölersek aradaki katı bulabiliriz. Ona da şu şekilde iki buçuk bölü sıfır virgül beş, yani burada ondalık işlem sadeleştirme yaparsak yirmi beş bölü beşten bu bunun beş katı olmuş olur. Biz de cevabımıza bu şekilde ulaşmış oluruz. Yani ilk olarak soruyu okuduk, analiz ettik ve bir şekilde dönüştürdük. Bu bizim daha kolayımıza geldi. Daha sonra da formül, yani bizim çevre formülümüz neydi? iki pi r. Bu formülü uygulayarak her tarafın çevresini bulduk. Gerekli işlemleri yaptık ve start stop düğmesinin yarıçaplarını bulduk. Daha sonra bizde soruda istenen neydi? Kaç katı olduğuydu. En son olarak da arasındaki katı bulduk ve cevabımız beşti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.